PUBG Mobile'e hepiniz hoş geldiniz. Karakin haritasındayım. Bulunduğum konuma doğru inişimi gerçekleştiriyorum. Benimle bir kişi daha geliyor. Ben şöyle üst kısma insem. Ah, buranın kapısı kapalıydı değil mi? Ben alt kısma ineyim. Alt kısımdan lootlayıp yukarıya doğru artık vururuz. Hemen şöyle aşağıya inelim. Böyle lootumuzu hemen hızlıca çekelim. Bu arada Karakin'deki ilk maçımız olacak bu. Hemen şunu da alalım. Buradan ufaktan bir loot daha yaptıktan sonra arkadaşa dalacağım yukarı. Seviye 2 yeleğimi de aldık ve o zaman bir operasyon var bu gece. Deyip yukarıya doğru rushlamaya devam ediyorum. Arkadaşın konumunu bir bulursam ya da alt... Aa dur. Bir dakika. Benim buraya değil de hemen alt kısma inmiş olma ihtimali ne kadar yüksek? Çünkü buralar lootlanmamış. Buralar lootlanmamış şu anda. Arkadaş buraya inmişti ama. Herhalde ben geldim diye yerini mi değiştirdi? Ne oldu? Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Ama burada bir yerde olabilir. Her an karşımıza çıkabilir. Karakin'den birazcık bahsedelim arkadaşlar. Karakin 2x2 boyutunda bir harita. Hızlı maçların döndüğü, hızlı fightların olduğu bir harita. Küçük. Direktmen hani fight'ınızı yapıp takımları yok edip win'inizi alabileceğiniz bir harita. Küçük olmasının avantajları hızlıca maç bitip yeni maça girmeniz, en güzeli o. Livik gibi aynı. Tabi Livik'ten biraz daha farklı olması, çöl havasının olması, bildiğiniz Miramar havasını yansıtıyor bu harita sizlere. Ha, gördüm adamı. Oo, vuramadım. Vuramadım. 3x 3x çok yakında oldu. O yüzden vuramadım. Hemen şunu da şöyle yapalım. Okey, şu arkadaşı bir lootlayalım. Çok savunmasız kaldın kanka, kusura bakma ama hani böyle olmasını istemedim. İstemezdim. Çok savunmasız kaldın orada. Bir tependen bindirince yapacak bir şey yok. One Man Squad oynuyorum. O yüzden mecbur düşürdüğüm adamları basmak zorundayım. One Man Squad zorluğu burada. Ama tabii birden fazla adam varsa aynı anda hani bitirebiliyorsan bitireceksin. Bitiremiyorsan hiç dokunmayacaksın, muhabbete girmeyeceksin. Çünkü arkadaşı bitirirken millet gelip seni bitirebiliyor. Öyle bir durumu var. Şuradan birazcık daha lootumuzu yaptıktan sonra oyunumuzu oynayalım. Black Zone diye bir olayı var. Bu da siyah bölge. Binaların üstünde roket atıp binaları patlatıyor. İçerisinde loot yaparken falan eğer aldırış etmezseniz kafanıza bomba düşüp patlayıp ölebilirsiniz. Sonra niye öldüm ben demeyeceksiniz. Böyle bir olayı var Karakin'in. Lootlanırken gerçekten hani bu bölgeleri takip etmeniz gerekiyor bu haritada oynarken. Niye ben detone oluyorum konuşurken? Onu da anlamadım. <clears throat> Tepede bir kişiyi gördüm ama ona bir sprey atmak planım yok gibi. Oğlum Şu şeyi hiç sevmiyorum. Mutant var ya, mutant. Mutant hayatımda en sevmediğim silahlardan birisi olabilir ya. Gerçekten. Hayatımda gerçekten nefret ettiğim silahlardan birisi kendisi. Abi bu kadar mı rezalet olursun ya? Mini olsa ne güzel, tık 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 vurursun. Bir de seride unutmuşum ya silah. Hiç vurulmuyor. Neyse yukarıya doğru çıkalım. 2 kilimiz var şu anda. Yani sağlam adamı düşürüyorum. Ama düşürdüğüm adamı öldüremiyorum. Yapacak bir şey yok. Burada değil sanırsam. Bir yukarıda mı? O nerede lan? Ha, burada. Mı? Oğlum adam lootunu bıraka bıraka gitmiş. Döke döke gitmiş ya. Manyağa bak. Döke döke gitmişsin kanka. Niye böyle bir şey? Aa, çantayı bırakmış ama çantayı dökmemiş. Korkmuş herhalde çantayı dökmekten. Birazcık da enteresan bir olay oldu. Safe dışı mıyım? Ya tamam, safe'in yeterli seviyelerindeyim. Ya oynuyorum. Güzel maçlar çıkıyor ama herhangi bir yerden backstep yiyip ölüyorum. En sevmediğim olay yani backstep yiyip ölmek. Yani bunu yaşamaktan bıktım. Çok güzel winler var. Winler diyorum. Çok güzel maçlarım var. Böyle bol kill alıyorum. 10 kişi, 20, 10 kişi, 15 kişi falan vuruyorum. 17 kişilere kadar vuruyorum ama biri backstep atıyor, ölüyorsun. Yani bunu sevmiyorum One Man Squad'da sadece. Bunun haricinde güzel maçlar dönüyor Squad'da. Ya tekli de açıkçası bir heyecanı olmuyor. Tekliye o yüzden ya abi silah bozuk ya. Tekliyi alıyorum. Çiftli sıkmaya devam ediyor. Daha ne kadar önüne sıkayım ki? Daha ne kadar önüne sıkabilirim ki? Yok abi, mutant benlik değil. Mutant benlik değil. Ben tek atacağım. Karla atmak istiyorum. Yani tek atıp sağlam atacağım. Olay o. Benim olayım o. Şey yapamıyorum yani. Böyle DMR'dır, SNT'dir falan bunlarla. Bak. Direkt spreyle yok ediyorum adamı. Öyle bir durum var. Lan öl artık. Allah Allah. Burada az önceki sıkmak istedim de sıkamadığım adama doğru oynayacağım. Burayı temizleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Sorma sahip. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Allah Allah. Deli misiniz nesiniz? Aa, Mosin. Skobumuz var. Mosin'i aldım. Haklıyım çünkü almakta. Milleti teklemek istiyorum artık. Yeter be. Ama 3x'imiz de var üstünde. Şunu at. Şunu şuna tak. Şunu sal. Şunu sal. Şunu da sal. Şunu da sal. Oh. Uzun süreden sonra Mosin buldum ilk defa ya. Mutluyum şu an. Biliyor musun? Hiç olmadığım kadar mutluyum. Bir canımı toplayıp böyle gitsem daha mantıklı olacak. Burada bir boost falan içelim. 7 kilimiz var. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kanka yalnız ben duvar arkasındayım. Onu nasıl yapacağız? Ha? Onu nasıl yapacağız? Kral. Ha, onu nasıl yapacağız kral? Yat aşağı. Ben bir canımızı dolduralım şurada. M4 elimizde M4 olması güzel oldu. Adam çünkü üstümüze direkt rushladı. Bir şey yapamayabilirdim. Bir kişi daha var şimdi orada. O arkadaşını kaldıracak büyük ihtimal. Ben oraya ufaktan bir rushlamak istiyorum. Gördüm adamı. Ama vuramadım. Pek de açıkta kalmak istemiyorum. Güzel, güzel, güzel. O da gitti. Easy mi peki? Nasıl oldu şimdi bura? Burada bir kişi daha olması lazım değil mi? Benim nakladığımı kaldırdılar mı acaba? Ben biraz safe dışına oynadım. Benim için bir eksi olma ihtimali çok yüksek. 18 kişi var bulunmakta şu anda oyunda. Biraz açıkta bekliyorum. Bunu yapmamam lazım. Böyle kendimi de şartlıyorum oyun esnasında. Bunu yapmaman lazım bak Levent. Ama yine de yapıyorum. Çok değişik. Bunu yapmaman lazım. Yaparsan ölürsün. Olay bu. Ben safe'den çok uzağım. Ya adamdan geldim oyunda burada çomak soktum ya. Şu an deliriyorlar, tilt oldular bunlar. Ben kendi alanıma doğru hemen hızlıca oynamak istiyorum. Arkamı da kontrol ederekten tabi. Herhangi bir kişi gelirse kafasına sıkarız Mosin'imizde. Mosin'imizin de şarjörünü bir dolduralım. Silahımız da hazırda dursun. Herhangi önümüze bir adam falan çıktığında vurmaya yardımcı olabiliriz hızlıca. İşte yani SNT ya da DMR'dan farklı olarak KNT ile en azından tek atma şansım var.
Diğerinde sıkmaktansa bir tane sıkıyorsun kaçıyor adam. Bununla en azından bir tane teklersin headshot'ta direkt gidiyor. Bu arada Mosin'in bir ayrıntısı daha var. Onu da söyleyeyim. Zaten bunu önceki videomda da söylemiştim. Mosin arkadaşlar Kar 98 ile aynı damage'i vuruyor. Ancak Mosin'in mermileri daha düz gidiyor. Yani aşağı düşey doğrultusu az. Vurduğunuz noktaya hemen hemen mesela %20'lik eğimle gidiyorsa Kar 98 bu %15'lik bir eğimle giderek adama daha iyi vuruyor. Düşmanınızı daha rahatlıkla vurmanızı sağlıyor. Yani Mosin'in avantajı bu. Ha, dezavantajı var mı? Bilmiyorum. Olmayabilir ama belki vuruş hızı diyeceğim de vuruş hızı da bu arada şeyin Mosin'in biraz bir tık daha hızlı gibi geliyor bana. Yani her türlü açıkçası Kar 98 ya da Mosin kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben Mosin yerine Kar 98'i de tercih ediyorum. Kar 98'de alışmışız. Çünkü daha eğimini biliyoruz onun. Attığımız zaman vurabiliyoruz. O yüzden bir şekilde idare ediyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Burada bir drop var. Chix'imiz var bizim de. Alanı kontrollü oynayacağım bu saatten sonra. 14 kişi var oyunda. <coughs> Affedersiniz. 14 kişi var. 14 kişinin yerlerini bulup büyük daha evlerde siyah bölge başladı. Önümüze bir yere düşse de görsek. Nereye düşüyor? Arkaya düşüyor. Hoppa. Evet. Bu kadar. Yani M4 ile bir sprey. 2 Mosin. Adam knockout. Bitti. Bu kadar. Yalnız benim artık yerimi biliyorlar. Ben o yüzden birazcık şöyle safe oynayayım. Arkadaş görürsem de onları vurayım. Buradan. Benim ileri oynamam lazım artık şart. Nereden oynasam? Arkadan mı oynasam? Şu evlerin üstünden oynayayım. Arkadaşın oynamış olduğu yerden oynayayım ben de. Böyle ileriye doğru yavaştan geçelim. Loot almayacağım. Loot'um var. Benim kaskım hala birmiş. Tek sıkıntımız o olabilir. Hani herhangi birinden tek yeme şansım var şu an. Bir iki seviye kask bulabilirsem belki vardır şu arkadaşta, bir bakayım. Bir seviye gerçekten sıkıntı şu an. Bakalım. Evet tamam. Geçtik iki seviyeye. İki seviye kırık. Ama tabii bir seviyeden ya bir seviyeyle eşit durumda şu an. Onun için zaten otomatikmen değiştirdi.
Kontrollü oynamam lazım. 10 kişi var. 12 kişi vurdum. Bu oyunu winlememiz lazım. Artık buradan winlememiz lazım bu oyunu. Winleyemesek de yapacak olduğumuz bir şey yok. Canım sağ olsun. Ne diyelim. Onların canı sağ olsun. Yani winleyemezsek laf etmeyin be arkadaşlar. Zor çünkü. One Man Squad oynamak çok zor. İnanın gerçekten zor. Solo diyeceksin. Solda da adam vurup bulunmuyor ki. One Man Squad daha easy. Güzel oluyor ya. One Man Squad'da maçlar güzel döndüğü için One Man Squad tercih ediyorum. Onun haricinde bir olay yok ya. Gerçekten. Yani One Man Squad oynamak bu arada daha iyi oynamak anlamına da gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü solo'da da çok güzel oyuncular var ve güzel maçlar döndürüyorlar onlar da. Aa, vurmadı. Ne? Oğlum kafasına atıyorum. İlginç. Ona doğru oynamam lazım. O bana oynuyor da ben ona oynayayım şöyle bir hızlıca. Hemen önüme çıkacak zaten. Siyah bölge nerede yine? Ama alan dışında niye siyah bölge atarsın ki? Manyak mısın PUBG? Hadi. Neredesin? Buranın içinde pusamazsın ya. Öyle bir şey yok. O neydi o? Ne yapıyordu orada o? Dönüyordu adam bildiğin. Uzak mesafe X spray de atabiliriz. Buradan itibaren. Drop'un düştüğü yere adam gelecek mi ona bakalım. Şu an 3 kişi var ve artık buradan almamız lazım. 13 kilimiz var. Şöyle ufaktan oyun alanına doğru gideceğim diyeceğim de adamı gördüm şurada. Şurada büyük ihtimal bir adam var. Görmüş olmam lazım. Biraz ileri oynamam lazım. Safe dışı kalmayalım. Safe dışı kalırsak sıkıntı olabilir.
Hatta şöyle bir tane de fotoğraf alalım. Bunu da kapak fotoğraf olarak falan kullanırız. Şu an safe içerisindeyim. Burada sanki adam vardı gibi ya. Yatıyor mu acaba orada? Oynayayım ben oraya. Safe dışı ama. Orada adam olacağını sanmıyorum. Varsa şu tepede vardır. Ve tepede çok avantajlı. Yani direkt vurur. Hiç hiç acımaz burası. Ben şuraya bir kontrol etmek istiyorum. Gördüğüm gibi ben burada adam gördüm gibi de. Aha. Drop'u almaya geliyor kankam. Yat aşağı. Gülü gülü. Görmem lazım. Gördüm. Winner winner chicken dinner. Güzel bir oyundu. Birazcık hani şeyle vuramadık. Mutantla vuramadık. Allah kahretsin o mutantı ama Mosin'le tertemiz bir oyun çıkardım sizlere. Güzeldi. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan. PUBG Mobile'in devamı için like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.